Mutlu akşamlar, mutlu ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Süper Loto çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Bizlerimizi aldık. Sizler de şans merkezimizde canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi. Makinemizde tüplere yerleştirilmiş 60 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri süper loto çekilişi heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte hemen sizlere takdim edelim. İster Şans yetkilisi Sayın Koran Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt siz de hoş geldiniz. Evet çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto çekiliş heyecanında büyük ikramiyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz mutlaka. Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 6 şans numaradan 6'sını da bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Süper Loto çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi. Bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Süper Loto çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye 101 milyon 999 .849 TL. Saatler 21.32. Bakalım Süper Loto çekiliş heyecanında bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 60 adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekiliş heyecanında ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. 43 makinemiz tarafından sizler için belirlenen ilk şansı numara oluyor. 11 makinemiz tarafından sizler için belirlenen ikinci şansı numara oluyor. Peki üçüncü şanslı numara saatler 21.34 şans merkezimizde canlı yayındayız. Süper loto çekilişi heyecanı artıyor. Ve üçüncü şanslı numara 47. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak MilliPiangoOnline.com ve millipiango.tv YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz efendim. 33 makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da milli piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı milli piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Makinemizin sizler için belirlediği 5. şanslı numara 57. Ve sıra geldi 6. yani son şansı numaraya. Süper Loto çekiliş heyecanında bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. Makinemizin sizler için belirlediği 6. şansı numara 27. Evet canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlerle bir kez daha paylaşalım. 11, 27, 33, 43, 47, 57. Makinemizin belirlediği altı şans numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 101 milyon 999 bin TL. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde. Bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat 20'de şans topu. Saatler 21.30 gösterdiğinde ise çılgın sayısal loto çekiliş heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizler o büyük heyecanları da bekliyoruz. O dakikalara kadar da kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı.